Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın oda arkadaşıyla görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, Hazal Subaşı oyunculuğa başlamamıştan önce oda arkadaşını bizlerle tanıttı ve sonra ise oyunculuğa başladıktan sonra da birbirlerinde kaldıklarını ve yine de oda arkadaşı olduğunu söyledi ve onu çok sevdiğini, en yakın arkadaşı olduğunu da belirtti. Ve arkadaşlar, çok güzel samimi fotoğraflar paylaştı. Biz de onların bu arkadaşlıklarını herkesin, yani fanların, izleyicilerin görmesini istedik ve bu videonu sizlere özel hazırladık. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.